Eyvah. Uşaklar ben size bir şey söyleyeyim mi? Anam. Şimdi bir dakika. Ben canlı yayına girmesini öğrendim. Hani biliyorsunuz ben telefon, telefon kullanmazdım yani. Nasıl çıkacağım onu bilmiyorum ki. Ula Oktay tarif et lan oradan. Eyvah. Ulan ne bakıcı o Hüseyin amca şimdi. <laughs> Ula Allah. Eyvah. <laughs> Ula gülersin değil mi? Nasıl çıkacağım? Tarif et. <laughs> E gülün tabi azıcık ama doğru yani. Ben doğal adamım beni biliyorsunuz yani. Hüseyin amca ne bok yiyeceğiz lan gel yanıma. <laughs> Ya dört çeker Hüseyin. Ula Oktay.
Bir şey yazmıyorlar ki sana. Hı?
Yazıyorlar lan. Orada büsürü.
Hani şimdi yok.
Şimdi yok daha millet gülüyor şu an. Şu an krize girdiler baksana.
Biliyorum ya, biliyorum. Biliyorum, biliyorum.
Nasıl çıkılıyor buradan? Sen biliyor musun lan?
Lan ne anlarım ben, telefon mu kullandım manyak. Söylüyor bak.
Boşver açık kalsın. Ha bu alttaki o ok, ok işareti olan geri gelen tuş o mu? Ona basacağım. E, gülersiniz tabi canım. Buldunuz açığımı gülün.
Ama güzel yayın yaptın ha.
He mi?
Tabii canım.
Bilmiyorum ki.
Yaptın yaptın yaptın. Güzel.
La bağa bak. La Oktay. Ula yok değil. E, tamam ha bu alttakine basarsam karışır ortalık ya. Sağ üstte çarpı var diyor. E tamam çarpıya basacağım. E bitir yazıyor altta da. Sağ altta. Kapatacağım yayını da.
E kapatsana.
Ha burada bitir yazıyor Oktay. Basayım mı ona? Bas derse basacağım dur. Bozarız bir de bok yiyen şeyi ya.